Ya biz gayrimüslimlere Kur'an veriyoruz. Adama şimdi git gusül abdesti al, abdest al. O zaman okumaz o Kur'an'ı.
Tabii ki.
Olur mu öyle şey? Binlerce insana Kur'an dağıtılıyor dünyanın her tarafında. Hepsinin abdesti olduğu için mi dağıtılıyor? Gusül abdesti mi aldırarak veriyorlar Kur'an verirken? İslam ülkelerinde her yerde Kur'an dağıtıyorlar. Böyle bin bir türlü şart getirdim mi Kur'an'dan uzak tutuyorlar. Önce abdest alacaksın diyor. Başını örteceksin. İşte kıbleye döneceksin. Ya adam otobüsün içinde Kur'an oku, kıbleyi nerede bulsun? Acayip. Yani çok acayip. Kur'an'dan uzak tutacak ne varsa hazırlamışlar. Diyor ki efendim Kur'an'ı diyor biz diyor 40 yıl okusak anlayamayız diyor. İsterseniz göstereyim. Nakşibendi alemi, büyük alim, fıkıh alemi. Öbür ulemadan da diyor ki 40 yıl okusak anlayamayız. Allah diyor ki müşrikler anlayamaz Kur'an'ı diyor. Allah onlara set çekilmiştir diyor gözlerine, akıllarına. Onlar anlayamaz diyor müşrikler diyor. Adam da diyor ki ben diyor Kur'an'ı diyor 40 yıl okusam anlayamam diyor. Ya Allah size söylüyor zaten anlayamazsınız diyor. Onu ancak müminler anlar diyor. Temiz akıl sahipleri anlar diyor Kur'an'ı. Müminler anlar diyor Allah. Yaş da vermiyor Allah. Yani 7 yaşından 70'ine kadar serbest. Her Müslüman anlar diyor. Ancak müşrikler anlayamaz diyor. Müşrik de diyor ki ben anlayamam diyor ya. Diyor, 40 yılda geçse anlayamam. Doğru söylüyorsun anlayamazsın. Eşek kafalı herif. <laughs> Tabii anlayamazsın. Kur'an hükmü çünkü o.